Ah, yine mi bozuldu ya? Çalış çalış çalış. Ah!
İşte ben
Sevmiyorsan bu işi bırak.
Yeni gelen arkadaşlar.
Mı sıkacak?
Şimdi fabrikaya gidebildiğiniz en hızlı şekilde gidip birkaç bir şey aldıktan sonra buraya geri dönüyorsunuz, anlaşıldı mı?
Benim sigortam daha yapılmadı. O yüzden gitmek istemiyorum.
Sorun yok. İstersen ayrılabilirsin. Hatta çıkışını şimdi bizzat veriyorum. Başka sorusu olan?
Son yedi numaranın karısı benim. Bu Dito parasını nerede bulacaksın?
Arkadaşlar işimize yarayabilecek şeyler aldım. Ama bokunu çıkarmadan tamam tamam daha buna ihtiyacımız olabilir.
Agalar ben jetpack aldım.
Uzatma merdiveni sorun çıkarmaz.
Bütün ganimeti bulun. Buranın baştan aşağı soyulmasını istiyorum.
Seks. Kolay gelsin.
Allah aşkına çek elini omzumdan.
Çocuk senin yapacağın işi var ya. <laughs>
Yetim kardeşim.
Ah, burası çok karanlık. Backrooms'ta falan mıyım?
Annemi istiyorum.
Ha siktir ya, pili bitmiş.
Yetim kardeşim.
Lan dur!
Aa evet. Tüm emeklerimin karşılığını aldım. Woohoo! Götümü parayla sileceğim. Aman yarabbi sen nesin be?
Bak bakayım ben orada mıyım?
Ah, bunu biliyordum. Peki, yaşayan sadece biz kaldık. Um, adın neydi bu arada?
Um, İnsan evladı.
O halde yeni görev sizi bekliyor.